Otomobil girişimi grubunun yani TOGG'un otomobillerinin iç ve dış tasarımları Avrupa Birliği Fikri Mülkiyet Hakları Ofisi tarafından tescil edildi. Yani TOGG artık tescilli.
Avrupa Birliği'nden Türkiye'nin otomobiline tasarım tescili. TOGG mühendisleri ve tasarımcıları tarafından ortaya konulan fikri ve sınai mülkiyet haklarının %100'ü Türkiye'ye ait elektrikli modüler araç platformu üzerine geliştirilmekte olan Türkiye'nin otomobili, tasarım sürecinde önemli bir aşamayı daha tamamladı. Otomotiv endüstrisinin bir mobilite ekosisteme dönüşümüne öncülük ederek Türkiye'nin ilk küresel mobilite markası olmak amacıyla kurulan TOGG, Avrupa Birliği Fikri Mülkiyet Hakları Ofisi'ne yaptığı tasarım başvuruları için tescil almaya hak kazandı. Geçerlilik süresi 5 yıl olan tescil haklarıyla birlikte TOGG araçlarının tasarımlarının üçüncü şirketler tarafından tamamen ya da kısmen kopyalanmasının önüne geçildi. Öte yandan TOGG'un askı sürecindeki Asya ve Amerika'daki tasarım tescil başvurularının da 2020 yılı içerisinde tamamlanması bekleniyor.